Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cumhur Benli, Anadoluya Dair YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bahçemize geldik. Bahçemizdeyiz. Kazlarımızla ilgili biraz bilgi vereceğiz. Kazlarımızın son durumunu göstereceğiz. Bakalım kazlarımız ne durumda, nedir, ne değildir. Kaz fiyatlarıyla ilgili birkaç yerden bilgi aldım. Onlarla ilgili sizlerle bilgi paylaşacağım. Artık kesim zamanı yavaş yavaş geliyor. Havalar iyice soğudu. Bayağı soğuk bir hava var. Şimdi hep beraber videomuza geçelim. Videomuza başlamadan önce beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kazlarımızı açtık. Bakın pancar veriyoruz, şeker pancarı. Bayağı bir iştahla yiyorlar şeker pancarını. Kazlarımızın maşallah son durumları gayet iyi. Hiçbir sıkıntıları yok. Bunlar havalar soğudukça daha iyi olacaklar inşallah. Şöyle bakın göstereyim. Bu gri kazlar bizim burada Alman kazı da diye de geçiyor. Bunlar bayağı etli oluyorlar. Bakın şeker pancarı şöyle göstereyim. Şeker pancarı veriyoruz. Bayağı bir iştahla yiyorlar arkadaşlar bu şeker pancarını. Evet arkadaşlar, biraz bunların e, kesimiyle ilgili bilgi vereyim. Fiyatlarla ilgili biraz bilgi vereyim size. Hem de şöyle kazlarımızı göstereyim. Ee, sordum birkaç büyüğümüze bu işi yapan, e, YouTube'da da olsun, esnaf abilerimiz de olsun sordum. E, kilogramı şeklinde e, satıldığında altmış beş yetmiş liraya kadar çıkabiliyor e, kazların kilogramı. E, bu tabi işte ağırlığına göre mesela altı altı buçuk kilo geleceğini düşünürsek yani üç yüz elli lira, üç yüz elli dört yüz lira, üç yüz üç yüz elli dört yüz lira arasında kazların fiyatları değişebiliyor. Tabi o şu an için geçerli dedi. Yani daha ilerleyen zamanlarda biraz daha kar kış geldiği zaman e, illaki tabi daha artar dedi. E, çünkü biliyorsunuz kaz kış hayvanı, kışın yenen tüketilen bir hayvan. Kışın bayağı bir e, şey var, talep var kazlara. İnternetten de bir e, bu işi yapan bir abimiz vardı. Onunla da irtibata geçtim. E, o da o şekilde söyledi. Yani fiyatların arttığını, kaz fiyatlarının da arttığını da söyledi. Ve talep olduğunu da söyledi. Yani biz de kazlarımızı e, büyütüyoruz. Ben şimdi bunlara küçük bir dolap da ayarladım. Yani dolap dediğim difriz şeklinde bir şey de ayarladım. Bakalım ona koy, koyabilirim veya direktmen satabiliriz. Çok e, az bir zaman kaldı. Yani fazla bir zamanları kalmadı. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı maşallah yağlılar. Bakın özellikle erkekleri boyunlarının kalınlıklarını da görüyorsunuz. Bayağı durumları iyi. Yani bunları bir an önce elimizden çıkartacağız bakalım. Tabii e, bu işi bırakacağız mı? Şöyle azaltmayı düşünüyorum. Öbür sene kendimize on on beş tane yirmi tane kaz alıp bakmayı düşünüyorum. Kendi yememiz için. Yani herhangi bir ticari amaç gütmeyeceğim artık. Sadece bunları bir an önce işte e, satıp elimizden çıkartmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi kazlarımızın e, durumları gayet iyi. Havalar soğudu arkadaşlar. Gerçekten burada havalar çok soğuk. Yağmur var, e, ayaz oluyor. Bakın şöyle kazlarımızı göstereyim ben size. Geldim sabah açtım bunları. Şeker pancarı arkadaşlar bayağı sevdiler. Şeker pancarını bayağı tüketiyorlar. Seve seve tüketiyorlar hem de bayağı seviyorlar. Çok iştahlı şekilde yiyorlar şeker pancarını. Dediğim gibi bir kazlarımıza e, soranları soranlar da var. Hani ne zaman satışlar olacak, şey yapacak diye. Yani arkadaşlar Allah nasip ederse işte biraz daha havalar soğuduğu zaman, yani bir aya kadar, e, bir, bir en geç hani bir, bir buçuk aya kadar tam soğukların ortasında Allah nasip ederse kazlarımızı satmayı düşünüyoruz. Bakın o tarafa doğru gidiyorlar yine sürü halinde. Kesin birinin ağzında bir şey var, onun peşinden koşuyorlar. Şöyle göstereyim, bakın sonbahar yapraklar falan döküldü. İyice soğuklar çıktı. Bizim buralar çok soğuk.
Bakın şeker pancarını arkadaşlar çok güzel şekilde tüketiyorlar. Ve şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şeker pancarını bir hafta on gündür veriyoruz. Yani iştahla yedikleri gibi hem büyümelerine hem de yağlanmalarına gerçekten katkısı var. Bakın şu erkek bir kazımız. Yani boyun kalınlığı filan e, gayet iyi. Şöyle kafasını kaldırsa daha net göstereceğim ama yani şeker pancarını çok büyük iştahla yiyorlar arkadaşlar. Bir kar yağsa karın üstünde şöyle bir atsak şeker pancarını filan yeseler, bir karla beraber şey yapsalar bunların lezzeti, bunların e, şeyi hiçbir şekilde tartışılmaz yani. Daha iyi olur, daha güzel olur. Bak. Yani şeker pancarını çok mükemmel şekilde yiyorlar. Yanında bakın şey de var ama hiç ona bile bakmıyorlar bile. Şeker pancarını tüketiyorlar. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle biraz bahçemizi de göstereyim arkadaşlar. Bayağı yapraklar falan dökülmüş. Bayağı bir soğuk var. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel de bir görüntü ortaya çıkmış. Yapraklar dökülünce. Şöyle göstereyim. Bayağı bir şey. Buraya da geldiler. Burada ne var? Şöyle bir bakalım. Ağızlarına alıyorlar şeyi. Kaçıyor. O da onun peşinden kovalıyorlar. İnşallah kazlarımız gayet yağlı, güzel. Tabii böyle küçük olanlar da var. Bunlar dişi. Yine de durumları gayet iyi. Şöyle bakın arkadaşlar. Bahçemizin son durumu. Oradan geliyorlar bakalım. Oho! Uçtu. Arkadaşlar havalar ne kadar soğuk olursa kaz eti o kadar lezzetli olur. Kaz etine talep o kadar artar. O yüzden yani inşallah bir an önce kar yağar. Bunlar ayakları kara değdiği zaman, gagaları kara değdiği zaman Karın üstünde yem yedikleri zaman daha lezzetli oluyorlar. Bir çuval yemimiz daha var. İşte biraz daha havaların soğumasını bekliyorum onu vermek için. O bir çuval yemimizi e, havalar iyice soğuduğu zaman vereceğim. Bunu da yedirdikten sonra, o bir çuval yemimizi de yedirdikten sonra kazlarımızı kesmeyi düşünüyoruz. Ama dediğim gibi biraz daha havaların soğuması lazım. Şöyle bakın, maşallahları var. Yani çok az bir zamanımız kaldı. Dediğim gibi fiyatları da araştırıyorum. Fiyatları da öğreniyorum. Bakalım kesim yapıp difrizimize koyarsak ona göre fiyatlarla ilgili size bilgi vereceğim. Ama yok direktmen bu şekilde satarsak o şekilde de bilgi vereceğim. Ha, zarar etmeye ettik mi ettik. Yani, e, ama işi öğrenmiş olduk. Ama ne kadar az zarar edersek o kadar iyi bizim için. Onun için de bakacağız. Uzun süredir de kazlarımızı saymıyorum. Yani en son işte yetmiş yetmiş iki tane civarında kazımız vardı. Tek tük birkaç tane ölüm oldu. Ama en son net rakamı bilmiyorum. Net kaç tane kazımız var onunla ilgili de size bilgi de veririm. Bakın arkadaşlar maşallah. Kazlarımız gerçekten yani e, çoğu buralarda olan kazlardan gerçekten çok çok kaliteli, büyük ve kilolu. Yani ben hani şu beyaz kazlardan çok gördüm, görüyorum. Ama yine de bunlar kadar, bu ırk kadar baba yiğit ve kilolu durmuyor. Bunlar gerçekten çok hem kiloya biniyor hem de böyle hani yiğit duruyor yani kazlar. Özellikle erkekleri, erkekleri gerçekten çok e, gözle görülebilir kalitede. Şöyle bakın. Bayağı şeker pancarını da dediğim gibi çok sevdiler arkadaşlar. Bayağı tüketiyorlar. Bakalım işte dediğim gibi sona doğru yaklaşıyoruz. Size bilgi vereceğim. Tabii yine kaz isteyenler var. Bana yazmışlardı. Ee, siparişimiz olacak diye. Bakalım nedir ne değildir ona göre kaç liradır, ne zaman satacağız. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, kazlarımızla ilgili son bilgilerimizi verdik. Dediğim gibi e, e, kesimden sonra işte veya canlı satarsak ona göre size bilgi vereceğim. Kanalımı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.